Ahlaka önem veren bir erkeksen, maskülen bir erkeksen mutlaka kız arkadaşınla, eğer çok şanslı değilsen, giyimine aşırı dikkat eden bir kadınla falan denk gelmediysen mutlaka kız arkadaşınla giyim meselesi üzerine tartışmışsındır. Sadece giyim değil, makyaj da buna dahil, sosyal medyada fotoğraf paylaşmak veya dikkat çekici davranışlarda bulunmak, hepsi dahil buna. İlla ki bu tartışmalarda bulunmuşsundur veyahut bu tartışmalarda bulunmaktan korktuğun için kadınlara hiç yaklaşmamışsındır. Meryem Ana gibi bir kadın arıyorsundur bu devirde ki işin çok zor. Yani kadınlar ahlaksızlaştı falan diye demiyorum. Kadınların ahlakına yönelik çok fazla propaganda var ve hiç kirlenmemiş bir kadın bulmak çok zor. Hiç kirlenmemiş bir erkek bulmanın zor olduğu gibi. Bizim görevimiz bu kirleri temizlemek. Ve çoğunuz emin olun bu temizlemeyi bilmiyorsunuz. Buna ilk sebep ise kızgınlık. Yani mesela bir çocuk gelse ve size kötü bir söz söylese, hakaret etse, arkadaşından öğrenmiş o kelimeyi, hakaret olduğunu bile bilmiyor ve size söylüyor. Ona aşırı bir şekilde sinirlenip nasıl bunu söyleyebilirsin bana falan der misiniz? Yoksa işin doğrusunu mu anlatırsınız? İşin doğrusunu anlatırsınız. Bilmediği için onu bundan sorumlu tutmazsınız o hakaretten. Aynı şekilde size garip geliyor olsa dahi emin olun ki bu devirde kadınlar neden açık giyinmemesi gerektiğini o kadar iyi anlayabilmiş değiller. Hocam ben anlatıyorum yine yapıyor. Burada işte o çocuğa mesela o kelimenin hakaret olduğunu öğretirsem ve buna rağmen söylerse ona kızabilirim değil mi? Ben de kız arkadaşıma defalarca anlatıyorum. Defalarca devam ediyor. Dolayısıyla ona kızmam da doğal değil mi? Değil, çünkü büyük ihtimalle o kelimenin hakaret olduğunu basitçe anlatabildiğin kadar kadına açık giymenin neden yanlış olduğunu anlatamıyorsun. Bunun da ilk sebebi cinsiyetler arası farkları bilmemen. Hocam benim anlatmamı gerek mi var? Ailesinden öğrensin. Bunu önceki videolardan birinde anlatmıştım. Beyni şöyle ilkel beyin ve yeni beyin, yani burası asıl duyguların, bilinçaltının vesaire olduğu kısım. Burası da mantıksal argümanların olduğu kısım. Ailelerin çoğu şu ilkel beyne hitap etmeye çalışıyor demiştik. Nasıl hitap ediyor mesela? İşte bunu giyme yoksa bacaklarını kırarım. Bunu giyersen seni sevmem, bunu giymezsen seni severim falan. Basit bir şekilde ödül ceza ile havuç sopa yöntemiyle yönlendirmeye çalışıyorlar ve bu da çoğu zaman ters tepiyor. Örneğin ailesinden tabiri caizse kurtulup üniversiteye gittiği zaman bu ilkel baskı kalktığı için, yani sadece duygulara yönelik baskı kalktığı için ne yapıyor? Şurada mantıksal argümanlara göre davranıyor ve o mantıksal argümanlarda ahlakın neden gerekli olduğuna, giyimine neden dikkat etmesine gerektiğine dair hiçbir şey bulamadığı için, buradaki tüm argümanlar feminist argümanlar olduğu için kendi kafasına göre davranmaya başlıyor. Şimdi benim bu seride yapacağım şey ise bu pembelikleri silip kadına nasıl bu ahlakın mantıksal gerekçeleri nasıl anlatabileceğinizi size öğretmek olacak. Ve bunu da ilk olarak Parental Investment Theory denilen bir teoriyle beraber anlatacağım bu bölümde. Birkaç bölüm sürecek bu seri ama şu an asıl anlatacağım şey bu ve aşırı önemli. İlişkilerde özellikle böyle kıskançlık sebepli sorunların kökünden kurutmasını sağlayacak. Partneriniz gerçekten bunu anlarsa çoğu meseleyi çözmüş olacaksınız. Nedir bu teori? Parental ne demek? Ebeveynsel gibi çevirebiliriz. Yani parent, ebeveyn demek. Investment ise yatırım demek. Şimdi ne demek yatırım? Şimdi öncelikle şunu anlamamız demek. Biz eğer insanların yaşadığı tüm süreci şu daireden ibaret kabul edersek, insanların yaşamımızın sadece şu kadarlık, hatta bundan çok daha küçük bir kısmı bizim modern diyebileceğimiz hayatta geçti. Bu kısımlar ise vahşi doğada geçti ve beynimiz de buradaki koşullara göre şekillendi. Tüm insan yaşamına bir saat dersek sadece son 18 saniyedir falan modern diyebileceğimiz hayattayız. Geri kalan 59 dakikada vahşi koşullarda yaşadık ve beynimiz de bu vahşi koşullara göre şekillendi. Peki bu vahşi koşullar nasıl işliyordu? İlk olarak ilkel doğada şu anki yaşamımızdan farklı olarak birçok tehlike vardı. Yırtıcılar bizim için büyük bir tehlike arz ediyordu. Hatta diğer erkekler de bu ilkel insanlar için tehlikeliydi. Yani diğer sürüdeki diğer insanlar da tehlikeliydi. Çok daha tehlikeli bir yaşam içindeydik. Ve kadın bu doğada savunmasızdı. Erkeğin gibi bir fiziksel gücü olmadığı için, olsa bile erkekteki o dik kafalılık, gözü karalık, risk alma güdüsü olmadığı için, ki olması da çok mantıksız olur. Kadınlar hamileliklerinde iki can taşıdıkları için eğer erkekler kadar cesur olsalardı bu insanlık neslinin sonu demek olurdu. Kadın daha savunmasız bir konumdaydı. Erkek hem yuvanın yiyeceğini içeceğini temin ediyordu hem de dış tehlikelerden koruyordu aileyi. Bir erkek büyük ihtimalle doğada tek başına yaşayabilirken yani en azından kadına göre çok daha fazlaydı yaşama ihtimali. Vahşi doğada yalnız başına kalan bir kadını düşünün. Ne kendisini koruyabilecek kadar fiziksel gücü var. Hele ki hamile ise çok daha vahim bir durumda. Dolayısıyla bir başkasının korumasına ihtiyacı var. Ve bu bir başkası dediğim kişi ise genelde eşi oluyordu. Eşi tarafından korunuyordu. Eşi ona yiyeceğini, içeceğini temin ediyordu. O da çocuklarına bakıyordu. Riskten daha uzak bir hayat yaşıyordu. Ve kadının yaşamı bu yüzden erkeğin yaşamına ve erkeğin gücüne bağlıydı. Erkeğin yaşamı ise eşinin gücüne çok da bağlı değil. Eğer bir erkeğin karısı ölseydi de onun yaşamında çok fazla bir şey değişmezdi. Eğer ama bir kadının eşi ölürse vahşi doğada yırtıcılarla tek başına kalacağı için bu büyük ihtimalle kendisinin ve çocukların ölümü de demek olurdu. Erkeğin eş seçim stratejisiyle kadının eş seçim stratejisi asla birbirine yakın değildir. Çünkü birinde ölüm ihtimali söz konusuyken birinde o kadar da sakıncalı bir durum yoktur. E şimdi eğer önünüze iki tane seçim sunsam ve desem ki bu seçimlerden biri sizin tüm hayatınızı etkileyecek ve yanlış seçim yaparsanız ölebileceksiniz. Diğer seçimde ise o kadar da fazla, yani evet önemli bir seçim ama ölüm kalım riski yok desem. Hangi seçim için daha fazla düşünürsünüz ve daha fazla kriteri ele alırsınız? Tabii ki de ölüm kalımın söz konusu olabileceği seçim için çok daha fazla düşünürsünüz. İşte bu yüzden kadınlar erkekler hakkında çok fazla kriter değerlendirirler. Mesela zekası bir kriterdir. Çünkü erkeğin salak olması kendisinin ve çocukların ölümü anlamına gelebilir. Sosyal zeka aynı şekilde çok önemlidir. Çünkü erkeğin sürüdeki diğer üyelerle iyi anlaşabilmesi demek, Sürüde lider benzeri bir pozisyonda olması demek büyük ihtimalle yiyecek ve güvenlik konusunda hiçbir sorunun olmaması demek. Aynı şekilde pratik zeka da böyle. Güç de aynı şekilde. Fiziksel güç olabilir. Duygusal güç olabilir. Mesela kadınlar bir kendisinin peşinde salya sümük ağlayan bir erkeği istemezler, tiksinirler. Çünkü bu duygusal olarak zayıflık belirtisidir. Bu erkeğin eğer kendisi için bile bu kadar kendini harap ediyorsa hayatın gerçek zorluklarıyla baş edemeyeceğini düşünür. Dolayısıyla tiksinir o erkek. Bunun gibi birçok kriteri ele alır kadın. Mesela bunlardan birisi de genetiktir. Yüzün simetrik olması falan. Bu yine çok önemli değildir mesela. Çünkü yüzün simetrik olması değildir kadının hayatını kurtaracak olan. Yani kadınlar sadece dış görünüşe bakacak olsalar da çok yakışıklı birisiyle sırf genetiği iyi diye çocuk yapacak olsaydı, o kişinin diğer kriterlerini göz önüne almasaydı büyük ihtimalle bu onun ölümü demek olurdu. Bu yüzden kadınlar bunların hepsine burada sayamayacağım kadar çok kriteri ele alırlar. O yüzden bilin ki kadınlar şuna bakıyor abi gerisi boş diyen herkes yalan söylüyordur, saçmalıyordur. İlişkileri anlamadığı için ilişkileri basite indiriyordur. Kadınlar sadece işte tipe bakar. Kadınlar sadece paraya bakar. Hayır, kadınlar birçok şeye bakar. Erkeklerde nasıl? Erkeğin hayatı kadına bağlı olmadığı için kadından ne menfaat sağlayabilir? Kadınla neslini devam ettirir. Bu yüzden kadının doğurgan olmasına dikkat eder öncelikli olarak. Veyahut sosyal olarak daha yumuşak mizaçlı olmasını falan önemser. Ama çoğunlukla doğurgan olmasını önemser. Güzellik dediğimiz şey de bununla alakalıdır zaten. Kadının geniş kalça kemiklerinin olması daha rahat doğum yapabileceği anlamına gelir. Kadının büyük göğüslerinin olması besleyicilik sinyali verdiği için erkekleri etkileyebilir. Aynı şekilde işte belirgin elmacık kemikleri, büyük dudaklar, belirgin gözler vesaire bunların hepsi yüksek doğurganlık sinyalidir. Bu yüzden erkeklerin hoşuna gider. Ve erkeklerin hayatı kadının hayatına o kadar da bağlı olmadığı için doğurgan mı? Yani güzel mi? Tamam. Bundan cinsel olarak etkilenebilirim kadar basit düşünür. Bunlara o kadar da önem vermez. Kadının gücüne falan niye önem versin mesela? Yani kadın mı yuvanın güvenliğini sağlayacak? Kadının güzel olması erkeğin o kadından etkilenmesi için, cinsel olarak etkilenmesi için yeterlidir. Çünkü zaten bu işin sonunda kaybedeceği bir şey yoktur. Diyelim ki yanlış kadını seçti, onu hamile bıraktı. Yarın dönüp gidebilir. Hiçbir şeyini kaybetmez yani. Bu yüzden erkekler sadece güzel bir kadın görmesi, ondan etkilenmesi için yeterlidir. Çünkü ortada büyük bir tehlike yoktur. Ama İnsanlar bu farkı bilmediği için, özellikle de kadınlar bu farkı bilmediği için büyük yanılgılara yol açıyor bu sorun. Mesela erkekler kendileri bu kadar basit düşündükleri için, sadece güzel görünen bir kadından cinsel olarak etkilenebildikleri için kadınların da böyle olduğunu düşünür ve kendisinden daha yakışıklı bir erkek gördüğünde onu aldatabileceğini falan düşünüp güvensizlik yaşayabilir. Halbuki kadının burada baz aldığı onlarca şey vardır. Özellikle eşini aldatması kadın için yine ölüm demek olabileceği için, yani o erkek tarafından terk edilip diğer erkek tarafından da seçilmeyip ölebileceği anlamına geldiği için kadın bu konuda zaten dikkatlidir. Doğası sadık olmaya yöneliktir. Erkekler bu tarz yanılgılar yaşarlar. Kadınlar da, ki şu an bu videonun konusu bu. Kadınlar kendileri birçok kriteri değerlendirdikleri için erkeklerin de bu kriterleri değerlendirmesi gerektiğini düşünürler. Yani kendileri gibi düşündüklerini sanırlar erkeklerin de. Veya en azından düşünmesi gerektiğini düşünürler. Yani bir eş seçeceğim canım, yani sadece görünüşüne bakarak karar veremem diye düşündüğü gibi erkeğin de böyle düşünmesi gerektiğine karar verir. Yani cinsel olarak etkilenmesi açısından Bir kadın sadece vücudunu görüp ondan cinsel olarak etkilenen bir erkeği sapık olarak addeder. Halbuki bu erkeğin doğasıdır. Erkeğin doğası kadınınki kadar tedbirli olması gerekmediği için cinsel olarak etkilenebilir. Bu etkilenme sonucunda bununla beraber bir aksiyon alırsa işte o zaman ahlaksızlık denilen şey oluşur. Burada biyolojiyle ahlakı ayıralım yani. Kadınlar erkeklerin biyolojisini de yanlış tanıyor. Direkt olarak bir kadından fiziksel olarak etkilenmenin de sapıklık alameti olduğunu falan düşünüyorlar ki erkeklerin hepsi böyledir. Şimdi kadınlar bu farkı anlamadığında şöyle sorunlar oluşuyor. Şimdi her erkeğin bu kadar fazla şeyi değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorlar ve bunları değerlendirmeyen, sadece güzelliğe bakan erkeklerin sapık olduğunu düşünüyorlar ve bu sapıkların da azınlık olduğu ve azınlık olması gerektiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla diyorlar ki ben şuradaki sapık kırmızı için kendimi niye değiştireyim? Yani sırf bu kişi için ben hayatımı niye değiştireyim? İnsanlar böyledir veya böyle olmak zorundadır. Bunlar kendilerini yeşile boyamak zorundadır. Şimdi bu kırmızılı eğer kadınların görünüşünden etkilenmek olarak kabul edersek burası böyle değil, aslında böyle gözüküyordur. Yani erkeklerin büyük bir kısmı zaten görünüşten etkileniyorlar. Şunu sorarsanız bu da büyük ihtimalle gay falandır veya adım edilmiştir etkilenmiyorsa. Ama mesele böyle olsaydı kadınlara hak verebilirdik. Mesela sen siyah bir gömlek giyindin ve dışarı çıktın. Sokaktan geçen biri geldi dedi ki benim siyah renge fobim var kardeş, o gömleği giyme. <laughs> Ne diyorsun dersin ya? Ciddiye bile almazsın. Yani senin şu azınlıktaki bir fobi için ben niye kendimi kısıtlayayım dersin. Aynı şekilde kadınlar da dış görünüşten etkilenen erkekleri bu azınlık olarak gördükleri için, doğa dışı olmaması gereken bir şey olarak gördükleri için ki doğamızın ta kendisi bu. Bu kişiler için kendilerini değiştirme zahmetine girmiyorlar veya anlamıyorlar zaten yani bunu. Örneğin çevresindeki erkek arkadaşlarının niyetini anlamama meselesi de bununla alakalı. O erkekleri de kendisi gibi birçok şeyi değerlendirdiğini sanıyor ve kolay kolay bir kadına etkilenmeyeceğini sanıyor. Halbuki o kadın güzelse direkt olarak o arkadaşı sandığı erkek zaten ondan etkileniyor oluyor. Ya diyor ki işte ben senin giyimini kısıtlamıyorum, bak çıplak geziyorsun. Sen niye benim giyimimi kısıtlıyorsun? Bunları anlamadığı için. Ona basitçe anlatmanız gereken şey meselenin böyle değil, böyle olduğu. Bunu şu ana kadar anlatmaya denemiş olabilirsiniz ama bu bilimsel kuram altında anlatmaya deneyin. Çünkü eğer bunu kendiniz anlatmaya kalkışırsanız, demek ki sen işte öyle kırmızı düşünüyorsun, herkesi kırmızı sanıyorsun. Herkes öyle değil, ben seni anlayacağımı anladım falan diyebilir. Ama bu kurama diyemez. Çünkü bunu çıkartan kişi zaten kadın diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Pardon, erkekti. Ama yani Harvard'da evrimsel biyolog olarak çalışan bir adam. Yani kendi sapıklığını gizlemek için böyle bir şey çıkarmış olamaz. Bu şu an evrimsel psikolojide en çok kabul gören teorilerden birisi. Yani tüm eş seçim stratejisi hatta bu teori üzerine kurulu. Bu tüm bilimsel camia tarafından neredeyse kabul edilen bir teori. Yani bu senin uydurduğun bir şey değil. İnsanların ki akla mantığa yatan da bir şey yani. Buna mantıksal olarak itiraz geleceğini de sanmıyorum. Yani ne gelebilir? Biz hayvan mıyız? İlkel insanlar mıyız? Öyle değerlendirelim diyebilir. O da işte evrimsel psikolojinin mantığını anlamadığındandır. Ona basitçe anlatmalısın yani. Sen modern dediğin yaşamın sadece şuradan ibaret olduğunu, beynin asıl olarak buralara göre şekillendiğini, bu ilkel koşullara göre şekillendiğini anlatman lazım. Daha anlatabileceğim birçok şey var ama bu bile birçok sorununu çözecektir. Biliyorum biraz ümitsizlik yaşıyor olabilirsin, bunları anlatmanın bir şey değiştirmeyeceğini düşünüyor olabilirsin ama emin ol senin konumunda olup sonradan istediği bir şekilde ilişki kurmasına yardım ettiğim onlarca kişi var. Ve tek yaptıkları benim önerdiğim yolu izlemeleri oldu. Ve ben bu doğru yolu 200'den fazla bilimsel araştırmaya değinerek psikologların, terapistlerin, danışanların değiştirirken nasıl bir yol izlediğini, ilişkiler meselesine uyarlayarak, bu konularda anlatmanız gereken şeyleri de modüllere ayırarak detaylı bir şekilde yapbozda 550 A4 sayfası boyunca anlattım. İstiyorsan şu an videoyu kapatıp iliskimühendisi.com adlı siteye gidip en aşağı kısımdan yaşadığın sorunları seçerek, örneğin giyim konusu, işte çevresindeki erkeklerin niyetini anlamama sorunu gibi modülleri seçerek benimle iletişime girebilirsin. Bizzat ben seninle iletişime giriyor olacağım ve kitabı aldıktan sonra seni kitapla alakalı güncellemeleri ve örnekleri paylaştığım bir WhatsApp kanalına da ekleyeceğim. Eğer gerçekten hayalindeki gibi bir ilişki kurmak istiyorsan, feminen bir kızla ne diğer erkekler ne de giyim konusunu sorun etmeden rahat bir ilişki yaşamak istiyorsan hemen videoyu kapatıp iliskimühendisi.com adlı siteye gidip sipariş oluşturup benimle iletişime geçebilirsin.